Manşet. Gerçek çok net.
Kahramanmaraş'ta temizlik işçisi yolda bulduğu elli bin T L'yi sahibine teslim ederek insanlık ölmemiş dedirtti.
İsmim Halil İbrahim Çınar. Dulkadiroğlu Belediyesi temizlikçide çalışıyorum. E, görevimi yaparken e, çöp konteynerinin az ilerisinde e, para gözü olduğunu fark ettim. Ve bu parayı aldım ve e, yüz elli beş polis ekibini arayıp parayı teslim ettim. Burada da tutanakla e, şey yaptım. Sahibine inşallah teslim olacak. Bu şekilde. Ulaştırmaya çalıştım yani. Herhangi bir e, şeyim yoktu yani. O şekilde direkt yüz elli beş aldım zaten bulunmaz. O şekilde de polis ekiplerine şey yaptım yani.
Burada vatandaşlara bir mesajınız var mı?
Vatandaşlarımıza herkesin e,
Bizim de çalışan olarak arkadaşıma buradan çok teşekkür ederim. Ee, buradan e, arkadaşımıza bir yıllık ailesine ve akrabalarına e, seyahat, seyahatte bulunmasını buradan şey yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşıma.
Nasıl kaybettiniz parayı?
Para çantadaydı, poşetteydi. Sonra fark ettik ki bir destenin olmadığını fark ettik. Sonra karakola gittik, müracaatta bulunduk ve paranın bulunduğunu öğrenmiş olduk. Geldik arkadaşımızdan teslim aldık.
Bulan kişi şeye versin, teslim etsin. Siz verin.
Bir dakika abi, bir dakika öyle tutup buraya doğru bakar mısınız? Bütün arkadaşlara.
Şu şekilde.
Ha, gözüksün. Bir saniye abi, bir saniye bozma.
Buraya bakabilirsin abi. Bir saniye ben de alayım. Bir saniye.
Manşet. Gerçek çok net.